Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size Ekim ayında başvurusu alınacak burslardan bahsedeceğim. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman haydi başlayalım. NEF Vakfı Ekim ayında burs başvurusu alan vakıflardan biri. Bursa Devlet Üniversitelerinin lisans bölümlerinde okuyan öğrenciler başvurabiliyor. Bölüm ayrımı yok. Burs karşılıksız. Başvurusu internetten form doldurumuyla gerçekleşecek. Başvuru sırasında belge istenmiyor. Elemelerden sonra belirlenen adaylardan belge istenecek. İletişim bilgilerinizi doğru vermeyi unutmayın. Çünkü size oradan ulaşılacak. Burs tam on ay boyunca ödeniyor. Ayrıntılar için açıklama kısmındaki linkten sitemizi ziyaret edebilirsiniz. İTO yani İstanbul Ticaret Odası bursu, İstanbul'da bulunan devlet üniversitelerinde öğrenim gören lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencileri ile özel üniversitelerde yüzde yüz burslu okuyan öğrencilere veriliyor. Ara sınıfta okuyanlardan dört üzerinden en az iki buçuk veya yüz üzerinden en az altmış beş not ortalaması şartı aranıyor. Başka kurumdan ya da K Y K'dan burs alıyorsanız bu bursu alamazsınız. Burs karşılıksız. Ayrıntılar açıklama kısmındaki linkten giriş yapacağınız sitemizde. İsviçre Türk Diyanet Vakfı burs başvuruları da Ekim ayında alınıyor. Burs, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan fakülte öğrencilerine veriliyor. Doktora, yüksek lisans ve ön lisans öğrencileri başvuramıyor. Başvurular internetten online olarak alınıyor. Başvuru sırasında kimliğin önlü arkalı fotokopisi, iki bin yirmi bir tarihli öğrenci belgesi, ailenin gelir durumunu gösterir belge, nüfus kayıt örneği ve diğer belgelerin yüklenmesi isteniyor. Vakıf kazananlara mail yoluyla ulaşacağı için bu bilgiyi doğru vermeniz çok önemli. Bu arada nereden burs bulabilirim, nasıl burs alabilirim sorularınıza cevap alacak bir video hazırladık sizin için. Linkini işte buraya bıraktım. İzlemenizi tavsiye ederim. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.